Öğrencilerimizin durumunu anlamaya çalışmak evet, ama asıl ebeveynlerimizin sorunları da çok çok fazla. Sizler gerçekten elleri öpülesice yıllar boyu bu çocuklarımıza kol kanat gererek onların yetişmesinde, büyümesinde rol sahibi oldunuz. Bir velimizin benden bir e, yani sözü vardı, onu sizlere nakletmek istiyorum son olarak. Velimiz bana geldiğinde şunu ifade etti. Dedi ki hocam, bir anne düşünün, bir baba düşünün ki çocuğunun kendisinden önce öte aleme gitmesini istesin. Yani orada çocuğunun sahipsiz kalacağı endişesiyle yüreğine taş basa basa bunu dilemekte. Onu ne kadar sevdiğini aslında bu onun gönlünden kopan bu dizeler ifade ediyor. Ben hepinize emeklerinizden, gayretlerinizden, sabrınızdan, sebatınızdan dolayı Allah yardımcınız olsun. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diliyorum. Buraya geldiniz, katıldınız, bize davet ettiniz. Davet edenlerden de, bütün geçenlerden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.